Merhaba, Anneler Gününüz kutlu olsun. Sadece annelerin değil, anne yüreği taşıyan herkesin Anneler Günü'nü kutluyoruz. Türkiye Ulusal Alerji ve Klinik İmmünoloji Derneği olarak istedik ki Anneler Günü'nde annelerimiz konuşsun. Besin alerjili çocuk sahibi olmak gerçekten çok zor. Besin alerjili çocuğu olan bir anne Hande Hanım şu anda yanımda. Kendisiyle bu zorlu yolculuğunu konuşmak istiyoruz bugün. Hande Hanım, buyurun, tanıyalım sizi.
Merhabalar. Hande Doğan ben, İzmir'de yaşıyorum. Temmuz 2015 doğumlu Mila isminde bir kızım var. Tabii ki bizim alerji serüvenimiz de Mila'nın doğumuyla beraber başladı.
Mila benim gördüğüm en zor vakalardan biri. Hem süt, hem yumurta, hem kuru yemiş, hem bakliyat, hem bazı meyveler, sebzeler, pek çok şeye alerjisi vardı ve çok geç bir dönemde tolerans gelişti. O yüzden gerçekten Hande Hanım'ın anlatacaklarından çok fazla bizlere bilgiler çıkacağına inanıyorum. Evet, Mila doğdu, kucağımıza verdiler, anne sütü geldi, sonra ne oldu?
Çok şükür sağlıklı bir şekilde hastaneden çıktık ve eve geldik. Fakat Mila hiç susmadan ağlarcasına bir durumdaydı. Hiç uyumuyordu. Yani hiç susmadan ağlarcasına diyorum, 24 saatin neredeyse 20 saatini ağlayarak geçiriyordu. Ve uyku da hiç yoktu. Yani belli bir rahatsızlık, bir sıkıntı vardı.
Yani gaz sancısından farklıydı, değil mi?
Şöyle, yani gaz sancısı gibi evet düşündü ama yani aklınıza gelecek her şeyi denedik. İşte gaz damlalarından beyaz gürültüye vesaire hiçbir şey bunu çözemedi. Ve günden güne de ister istemez beslenme arttıkça, çünkü anne olarak yorgun düşüyorsunuz, çevreniz de bir şekilde sizi beslemek istiyor hem süt anlamında da. Gitgide arttığını da bu problemin gözlemlemeye başladım.
Ne zaman alerji olduğu anlaşıldı?
Aslında tabii ki öncesinde böyle bu süreçle beraber kakada ufak mukuslar görmeye başladım. Ama tam olarak 3. ay civarında kakada bir kanamayla biz alerji olduğunu tam olarak anladık. Tabii ki çocuk doktorumuzla o dönemde koordineli olarak konuşup hani ne yapmamız gerekiyor, nasıl ilerleyeceğiz gibi. Sonrasında da Mila 3,5 aylıktı. Ben eliminasyon diyetine başladım.
Neleri kesti?
Çok fazla şeyi yani Aslında tamamen sıfırlayıp yeniden vücuda tanıtma gibi bir mantıkla ilerledim. İlk olarak kabakla başladım. Yaklaşık bir 10 gün sadece kabak tükettim. Sonra yanına havuç, kırmızı biber gibi aşama aşama bunları ekledim.
Düzelme oldu mu?
Süreç böyle devam ettikçe gerçekten temiz hani bu beslenme şekliyle Mila'yı emzirdikçe o ciddi sıkıntılarının nispeten azaldığını gördüm. Yine hani uyumuyordu, yine evet, çok ağlıyordu ama biraz daha o hani vücut diliyle bize anlattığı o acının sanki hafiflediğini hissettim.
Peki umutsuzluğa kapıldığın oldu mu? Yani artık anne sütünü kessek mi? Gerçi alerjik mamalarla takviye ediyorsun ama yine de anne sütünü kessem mi diye düşündüğün oldu mu?
Pek tabii ki oluyor çünkü o süreçte çok yorgunsunuz. Yani hiç uyumayan bir annesiniz ve sürekli ağlayan bir bebekle baş başasınız. Ve hani öyle bir kısır döngü ki siz emziriyorsunuz çünkü hani istiyor ve ihtiyaç. Bunu yaptıkça beslenmenizden dolayı yine o döngü artıyor. Dolayısıyla çok umutsuzluğa kapılıp hakikaten yani bıraksam mı dediğim nokta oluyor. Ama günün sonunda besleyebilecek tek kişi o an sizsiniz. Tam olarak hani takviye belli bir zamana kadar alıyorsunuz, almıyorsunuz. Dolayısıyla o süreçte bebeği yalnız bırakmamak adına sonuna kadar devam ediyorsunuz.
Ne kadar gitti bu anne sütü verimi?
9,5 aydı, 9,5 aylıktı Mila, biz anne sütünü kestik. O döneme kadar kısmi olarak alerjik bebek mamalarıyla takviyeli olarak devam ettik. Sonrasında normal eliminasyon diyetiyle güvenli saha olarak tanımladığımız bazı besinlerle bu sefer Mila ek gıda sürecine başlamış olduk.
Aynı şeyleri bu sefer Mila yemeye başladı.
Tabii.
Kök sebzeler.
Evet, kök sebzeler diyebiliriz. Ama mesela burada da yine olağan dışı bir durum aslında. Normalde patates çok güvenli bir besindir bu anlamda.
Evet, evet.
Alerjilerde çok tüketilir. Fakat Mila'da yine mesela patates denediğimizde bir kanama oldu. Dolayısıyla biz o anlamda çok zor aşamalar yaşamış olduk.
Yani havuç ve yine kabak.
Havuç, kabak, kırmızı protein çok daha geç gelebildi hayatımıza.
Peki protein ne zaman?
Yani bir yaşı geçkindi Mila'ya ilk kuzu etini denediğimizde. Sonra ufak ufak tanıtmalarla 1,5 yaşında aktif olarak hani kuzu eti yiyebilir haldeydi.
Yumurta.
Yumurta biraz daha tabii geç ve zor geldi kuzu etine göre. Hatta bizim orada bir trajikomik durumumuz var. Eve kuyumcu tartısı alıp böyle hakikaten gram gram arttırarak ilerleyip çift ısıl işlemden geçirip önce haşlıyorduk sonra fırınlıyorduk. O şekilde uzun bir serüvenle vücuda kabul ettirebildik.
Ne zaman peki tünelin ucundaki ışık gözüktü? Hani moralim düzelmeye başladı biraz.
Yani şöyle, 3 yaş sonrası diyebilirim. Çünkü öncesinde gerçekten çocuğa öğün olarak verebildiğimiz şeyler hep aynı besinler. Sabah kahvaltısı sürekli elma armut püresi yiyebiliyoruz. Çünkü onun dışında sabah kahvaltısı olabilecek bir şey katabilmiş değildik hayatımıza. Ama ne zaman ki 3 yaş sonrası böyle ufak ufak artık birbiri ardı denediğimiz besinler birbirine de zemin oluşturmaya başlıyor. Onunla beraber biraz daha işte böyle kahvaltı tabağı olarak önüne koyabileceğimiz ufak ufak bir şeyler olunca tünelin ucunu evet yavaş yavaş görüyorum diyorsunuz.
Peki şimdi o günlere dönsen sevgili Hande, yani keşke şunu yapmasaydım ya da keşke şunu yapsaydım dediğim bir şey var mı?
Pek tabii ki var. O tabloda ileriyi göremediğimiz için yani gerçekten çok karanlık bir tünel ve uzunluğunu bilmiyorsunuz. Yani tedavisi ya da ilacı olan bir durum değil. Süreç bekliyorsunuz. Dolayısıyla o süreç çok yıpratıcı ve yorucu ve motivasyon ve moral olarak çok düşüyorsunuz. Özellikle anne olarak hani bebeğimi besleyemiyorum hissi çok gerçekten ağır bir his. O anlamda keşke o dönem daha da pozitif, daha da bir gün bu geçecek deyip daha geleceğe bakar bir durumda olabilseydim, daha az üzülseydim diyorum tabii ki.
Daha az üzülseydim. Evet, evet. Biz çocuk doktorları yardım edebildik mi bilmiyorum. Yani ya da şöyle söyleyeyim, çocuk doktorlarından neler bekliyorsunuz? Tabii neleri yapmalarını istersiniz?
Pek tabii ki çok yardımcı oluyorsunuz. Bu süreçte anneler için çok önemlisiniz, çok kıymetlisiniz. Çünkü annenin o süreçte dirsek teması ve birebir sürekli ilerlemek durumunda olduğu kişi aslında çocuk doktoru. Hani ne olabilir? Daha fazla alerjiyi göz önünde bulundurarak konuya bakabilirsek, alerji anlamındaki besinleri biraz daha tanıyıp, özel beslenmede bize yol haritası oluşturabilecek bir takım beslenme önerileriyle gelebilirsek, o anlamda hem annenin psikolojisi için de bu çok önemli. Çünkü o yolda kendinizi yalnız hissetmiyorsunuz.
Evet.
Hani biliyorsunuz ki bir denemeyi evet kendiniz planlıyorsunuz ama bir sonraki deneme için size bunu bir ışık tutacak biri var yanınızda.
Destek olun.
O anlamda çok daha verimli ve keyifli bir birliktelik olur diye düşünüyorum.
Evet. Toplumsal hayat nasıl? Yani alerji olan bir çocuğun ailesi olarak toplumda en çok zorlandığınız alanlar işte okul olsun, sosyal hayat olsun, orada neler yaşadınız?
Zor, gerçekten kolay değil. Çünkü küçücük bir çocuk ona alerjisi olduğunu anlatıp tek başına buna göğüs gerebilecek bir pozisyona gelmesi için ciddi bir zamana ihtiyacımız var. Toplumsal olarak da bilincin bu anlamda artması lazım. Çünkü siz çocuğu alerji anlamında korurken hani minicik verelim, ufacık denesin diye ister istemez tamamen tabii ki iyi niyetten ve hani çocuk canı ister yesin mantığından.
Evet.
Ama işte alerjide bilmediğimiz için burada çok çarpışıyor aileler ve çevre. Okul tabii ki çok zor. Özellikle çalışan annelerin, ben çalışan bir anneyim.
Hani okul, evdeki yardım eden size kişi dengesini o besinler anlamında çok iyi kurabilmeniz gerekiyor. Çocuk arkadaşlarının elinde gördüğü her şeyi deneyimlemek istiyor. Hepsini merak ediyor. Sürekli hayır demek durumunda kalıyorsunuz. O ister istemez çok zor. Hani bu süreci minimum travmayla ister istemez baskılıyorsunuz.
Sosyal hayatı azaltıyorsunuz.
Çünkü hani dışarıya bir yere gidip çocuğun bir başka çocuğun elinde gördüğü şeyi istediği noktada sizin sürekli hayır diyor olmanız bir zaman sonra gerçekten gitmeyelim daha iyiye dönüyor. Hani seyahat, yolculuk bunların hepsi zor. Ben 60-70 kavanozla tatile gittiğimi biliyorum. Hakikaten çok zor. Ama bir şekilde o günler çok şükür ki geride kalıyor.
Evet. Şimdi böyle hep zorlukları anlatıyor sevgili Hande ama aslında çok yaratıcı bir insan ve pek çok alternatif besin tarifleri var. Biraz zor tarifler bana göre. Ben çok basit bir tarif istedim kendisinden. Hepimizin rahatlıkla yapabileceği bir pankek tarifi yapacak şimdi bize.
Tabii ki seve seve. PhD Atölye olarak biz bebeklere de bu anlamda aslında çok destek oluyoruz. Annelerin çünkü çok biliyorum ki bir yol haritasına ihtiyacı oluyor. Bu tarif de Mila'nın ilk aslında kahvaltı diyebileceğimiz o pankekle tanışma zamanında ufak ufak eklediğimiz besinlerle oluşturulmuş bir tarif. Kabaca böyle anlatayım size. Bir yumurta kullanıyoruz. Şayet yumurta alerjimiz devam ediyorsa onun yerine haşlanmış nohut suyuyla yumurta ikamesi gibi kullanabildiğimiz bir tarif bileşeni var. Haşlanmış nohutun suyunu 2 tatlı kaşığı kadar çırpıyoruz iyice. Hakikaten göreceksiniz zaten beyaz böyle köpük yumurta beyazı gibi bir hal alıyor. Onu kullanıyoruz. 150 mililitre kadar herhangi bir bitkisel süt olabilir. Eğer herhangi bir bitkisel süt kullanmıyorsanız, henüz geçmediyseniz orada alerjik bebek mamalarından da destek alabiliriz. Onları süt olarak tarif içerisinde kullanabiliriz. Ben bu süreçte karabuğday unundan çok destek aldım. Yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar karabuğday ununu yine bu tarif içerisinde kullanıyoruz. Aynı zamanda çeşitlilik olması ve o hani tadını biraz da kırması için 3 yemek kaşığı kadar da glutensiz yulaf unu olabilir, pirinç unu olabilir. Yine o şekilde 3 kaşık da ondan ekliyoruz. Bir çay kaşığı kadar elma sirkesi kullanıyorum. İçine de yaklaşık yarım çay kaşığı kadar karbonat ekliyorum ki o pankekte normalde aradığımız o kısır kısır yumuşak kabaran etkiyi en azından doğal yolda böyle alabilirim diye.
Elde edebiliyoruz.
Aynen. Biz bunları böyle tavaya karıştırdıktan sonra iyice tavaya döküyoruz. İsterse Mila istediği kendi şekillerde döküyor, isterse böyle küçük küçük döküyoruz. Çok da onun için keyifli ve pratik. İçinde de her türlü aslında besini aynı anda alabildiği bir kahvaltılık olmuş olur.
Doğru. Dengeli de bir karışım oluyor.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle.
Çok teşekkürler. Hem güzel sohbet için hem bu yemek tarifi için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar Anneler Günü'nüzü kutluyoruz ve besin alerjili çocuğu olan tüm annelere kolaylıklar diliyoruz.
Evet.
Sevgili Hande'ye de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Biliyorum çok uzun ve zor bir yolculuk.
Biz tünelin ucunu çok şükür gördük. Umarım bütün şu an besin alerjisi olan, çok gıda alerjisi olan bebekler, çocuklar ve aileleri de en kısa zamanda, en hızlı şekilde tünelin sonundaki ışığı görsünler.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.